Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle etkinlikle geleceğim. Ne etkinliği diye sorarsanız Minecraft Premium hesabı vereceğim arkadaşlar. Ama yapmanız gereken şeyler var. Bütün gönder e, gönderi videolarımı beğenmeniz lazım yani. Böyle hepsini açıp beğeneceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra ondan sonra ne yap? Yorum, bu videonun altına da katılıyorum yazıp kanalıma abone olmanız gerek. Ondan sonra Facebook sayfamı beğenmeniz lazım. Facebook sayfasını beğendik, beğeneceksiniz arkadaşlar ve bu kadar. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar ben, ben zaten görürüm arkadaşlar, şey yaptığınızı anlarım. Anlayanlarla da bir çekiliş yapacağım. Çekiliş yüz aboneye ulaştığımda açıklayacağım sonuçları arkadaşlar. Görüşmek üzere.